Sonra sıradaki şairimize geçiyoruz. Ölüme, Dirime ve Aşka Dair isimli şiiriyle huzurlarınıza gelecek şairimiz Hüseyin Atlansoy. Kendileri adına teşekkür ediyorum. 1962 yılında Eskişehir'in Mihalıççık ilçesinde doğmuş Hüseyin Atlansoy. İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Sosyoloji Bölümü mezunu olan Atlansoy, şiirlerini 1982'den itibaren Diriliş, Yönelişler, Yedi İklim, İkindi Yazıları, Şiir Atı, Albatros ve Jülde dergilerinde yayınlamış. Şehir Konuşmaları adlı eseriyle 1990 yılında Türkiye Yazarlar Birliği tarafından yılın şairi seçilmiş. 1985'te çıkan İntihar İlacı, 1987'de çıkan Balkan Çıkmazı'nda Efendilik Tarihi ve 1990'da çıkan Şehir Konuşmaları eserleri arasındadır. Şairimizin şiirine geçmeden önce size şiir, daha doğrusu şair üzerine şöyle bir görüşü var Sayın Atlansoy'un. Diyor ki, bir halk türküsü var. Aşk için Mecnun olamazsan ne Leyla'yı çağır ne çölü incit. Şair olamazsan da ne dize yaz ne de şairim diye gez. Hüseyin Atlansoy.
Küçük bir tasihle başlamak lazım. Balkan çıkmazında.
Balkon çıkmazı.
Ölüme, dirime ve aşka dair. Hatırasız bir aşk yaşayacağım seninle ey ölüm. Ne adını sayıkladığım kızlar koşarak gelecek yanıma, ne kalbimi üşüten kahkahalar olacak kulaklarımda. Sen olup biteni fısıldarken usulca, bin bir kanadından birine tutunup sonsuzluğa uçacağım sonra. Yani aşka. Ya dünya derken ihtiyarlar, içten bir gülümseyişle karşılayacağım seni. Muhtemelen o güzel kadın, yani kadınım, en çerkez sesiyle haykıracak. Bir Aralık sabahının erken düşen çiğlerine ela bir parıltı bırakarak gözyaşlarıyla. Yaşarken dans ettiğini bilmeyen ahali dualarla uğurlayacak beni. Bir sevinç anı paylaşacağım seninle. Ey ölüm, fotoğrafın banyosunu fanilerin göremedi. Devri daim konuşmalarla avunacak çocuklarım. Benden geriye kalan 3-5 şiirlere. Belki.
Beni iki kere kurşunladılar. Üçüncüden ne korkarım. Uçunca üçüncü kuş kafesten bir uçmaklık yar kalır avcı olana. Ölümde, dirimde ve gitmelerde sahih bir rüyaya gülümserken. Gerçi ben hiçbir kuşa yetişemeden vakitsiz kaybettim yenilgilerimi. Yaşarken kanatsız bir anka kuşuydum sanki. Harabe bir başkentin üstünde süzülürken ağzında tuttuğu zümrütü hep kendine düşüren. Sevgilim ben Sur Köprüsü'nden yalnız geçeceğim. Arife günü son nefesini verirken ah bir bilsen yarın kimin yüzünü öpüp kime yar diyeceğim.